Hiçbir yerimde haram kan lekesi yok. Seni buldum, kör korkuyu yitirdim. Aşık oldum ve uykuyu yitirdim. Bu aşkın yüreğimden çıkası yok. Çıkarsa ölürüm, ötesi yok. İnsanım, cennetten kovulan bir göçebeyim. Taşınır dururum güzelden güzele. Dünya her gün gülümserken hazele, gönlümün senden gayrısına bakası yok. Bakarsa ölürüm, ötesi yok. Kabil'in kamburu arzın sırtında, Habil bir gökyüzüdür çökesi yok. Ey sevgili, gönlüm sana meftun olalı, sırrını sır tutmaza dökesi yok. Dökerse ölürüm, ötesi yok. Kalbimin konuştuğunu yazar kalemim. Kağıt emanetin hıfzına memur. Hep senin sularında yüzer gemim. Nurunun ufkumdan hiç batası yok. Batarsa ölürüm, ötesi yok. Açıldım enginlere açılacağım kadar. Bir rahmettir yağan yağmur ile kar. Adınla taçlanır dil ve dudaklar. Can çıkmadan bu aşkın çıkası yok. Çıkarsa ölürüm, ötesi yok.